Merhaba sevgili dostlar, bu haftada içinde bulunduğumuz kainat ve mikro olarak içimizde var olan yansımalardan bahsedeceğiz. Alemi nasuti zamanın ya da herhangi bir kuralın oluşması için var olmamıştır. Aksine herhangi bir yaptırıma ya da zorlamaya tabi olmadığımızı anlamamız için var ettiğimiz ortamın simülasyon ekranının bize olan yansımasıdır. Siz her ne kadar bu gerçeklik algısından çıkamıyor olsanız da bilinciniz her daim bir sonraki aşamaya ulaşmaya zorlar. İçinizdeki manevi güç ilerlemeye odaklı iken yanılgınız olan yaşamsal nefsani hisler tam tersine sizi aşağılara çekmektedir. Ortaya çıkan iç çatışmalarınız aslında sizden kaynaklandığından, o çelişkilere verdiğiniz yanıt ölçüsünde ve sistem içerisinde yapmış olduğunuz hareketleri bağımsız seçerek simülasyonunuzu siz kumanda ediyorsunuz. O vakit yüce yaratıcı sadece yaratıcı sıfatından dolayı size yaptırım yapmış olmuyor. Aksine size iradi bir yaşam seçimi sunuyor. Bu fırsata nail olan her birimiz o inanç ve bilinç düzeyine eriştiğimiz vakitte Hakk'a halk olmaktan bir üst mertebeye aşkın makamı ile bütünlük oluşturmaya, ona yol aralamaya başlıyoruz. Bu zamanın şartlarında akli bali olmayan kişiden gelen yardım sizi iyileştirmek yerine daha aşağılara çekmeye başlayacaktır. O vakitte yapılması gereken öğrenim kaynağınızı kontrol etmek ve yalnızca hakla bir olanı içimizde birlemektir. Bu tiniyetteki kişi bazı farklılıklar ya da mucizeler ile geleceği beklense de aksine en köşede yalnız gibi görünen kişi sizin yol göstericiniz olabilir. Ondaki farklılığı yalnızca gönül gözüne bağlanarak görebilirsiniz. O vakit gerçek olan sır değil yansıma olarak ortaya çıkmaktadır. Sizden beklenen samimi kalple dinlemek ve ona ulaştıracak kişinin resminden ziyade manevi yaptırımına odaklanmanızdır. Bu açıklamalara akılcı şekilde yaklaşanlar aralanan gerçeklik perdesinden nasibini alır. Sadece manevi his ve duygular ile değil akli bali şekilde düşünerek hakkın birliğine ve bütünlüğüne hizmet aşkının öncelik olduğunu unutmamalıyız. Yaratımın sadece sevginin cürmü ölçüsünde mi oldu sanıyorsunuz? Elbette hayır. Sevginin yanında bilgelik, nefsi irade ve en önemlisi hakkaniyet ölçülerini unutmamalı ve sadece terazinin bir tarafı ile adaletli bir yaklaşımın sağlanamayacağını bilin.
Tüm bunlar bizim zihnimizin eseridir. Bilinmesi gereken bu denklemleri yaratan, özgün yaratım ile nesnelliğe ulaşan bizlerin, o fıtratı üzerimize diken terzinin his yoğunluğundan ziyade bütünü düşündüğü ve kapsayıcılığın bir sonraki halinin yansımasına vakıflık içinde olmanızı sağlayacak bir şans ile sizi ödüllendirmiş bir üst şuurda olduğunu anlamış olursunuz. Bu çıkarımlara varan kişi sonraki hedefi olan yere ulaşana kadar bilmelidir ki asla zamanın bir sonraki ya da önceki diye kesiti yoktur. Anlatılmak istenen varlık nasıl olur da bir anda yaratıldı ya da bir anda yok oldu denilebilir. Var olmamız nasıl mucize görülüyorsa, asıl mucize şu olmalıdır ki biz hiçbir zaman yok olmadık. Yok olmayanın var olma kaygısı gütmesi de o ölçüde anlamsızdır. Bizler malik bir hükümle bedenleştik. Sahipliğimiz ölçüsünde olay döngüsünde yer aldık. Sahip olan kişi yani bedene ulaşan kişi daha önce hak etmeseydi bu yaratım döngüsünde kalifiye bedene ulaşamazdı. Algılarınızı açtığınızda nasıl muazzam ve nizami bir kalıpta olduğunuzu görürseniz yaratıcının sizi nasıl zuhur ettiğini de bilmiş olursunuz. Sevgili dostlar, nasıl bir yaşamsal bütününde olduğunu bilmeyenin bundan sonraki durağı bilme, hatta görme şansı bile düşüktür. Öncelik bu alemin şart ve hukuki düzeyde yaptırımlarını anlamak ve işlevini gerçekleştiren dinamikler içinde yer almak olmalıdır. O bütüne sahip olan çarkın içinde dönen değil de döndüren yönetici olunduğunda sonraki düzlem açılıyor olacaktır. Sevgi ve saygı ile sizleri selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.